Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Cem Zeytin hissemizi inceleyeceğiz. Başlamadan abone olabilirsiniz kanalımıza. Arkadaşlar yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okuduktan sonra videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi hemen hissemizin ne yapalım? Bir grafiğini açalım. Şu anda 2.77 oranında pozitif durumdaymış hissemiz. Bugün günlerden 15 Ağustos Cuma ve saatlerimiz 17.55'i göstermekte. Evet arkadaşlar, hissemiz bir kanal yapısı içerisinde aşağı yukarıya doğru hareket halinde imiş. Bakalım son dönemde bu değişmiş mi arkadaşlar? Evet, son 2 gün önce bu durum değişmiş. Yani yukarıda bulunan direnç çizgimizin üstüne arkadaşlar 2 gün önce hissemiz çıkmış. Bugün de dünün kapanış seviyesinin üstünde bir kapanış yapacak gibi duruyor Cem Zeytin hissesi arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Hemen bakacağız, acaba bir bilanço açıkladı da o bilançonun etkisiyle mi yukarıya doğru gidiyor diye bakalım arkadaşlar. Hemen Cem Zeytin yazdık ve 11 Ağustos tarihinde bir bilanço açıkladığını gördük. Bilançosunu açtık. Bilançoda zarar yazmış arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Zarar neredeyse yarı yarıya azalmış. Bu da bizim için olumlu bir veri diyebiliriz. Yani genel manada bilanço kötü bir bilanço olsa da olumlu bir gelişme yaşandığından dolayı grafiğimize de olumlu etki etmesini bekleriz. Cem Zeytin hissemizden. Diğer verilerini de bir çağıralım. Bakalım diğer verileri nasıl hissemizin. Çarpanlarına falan bir bakacağız. Pahalılık durumu var mı? Çok fazla yükselmiş mi? RSI tarafına bakacağız. Evet, RSI tarafında 85 rakamını görmekteyiz. Çok yükselmiş. Her an bir düzeltme yapabilir. Aşağıya doğru düşebilir arkadaşlar. Tetikte beklemek gerekiyor eğer Cem Zeytin hissesi sizin portföyünüzde var ise. Dedik FD bölü FAVÖK 10 rakamı civarında olmasını isterdik. 22'ye çıkmış. Öz sermaye karlılığını artı 25 civarı olmasını isterdik. Eksi 11'e düşmüş. Buradaki rakamlar sıkıntılı rakamlar arkadaşlar. Çarpanlarda PD bölü DD idare eder seviyede olsa da genel hatlarıyla arkadaşlar hissemiz nedir? Şu anda sıkıntılı bir durumda. Hemen geçelim. Ya hocam sıkıntılı durumda diyorsun ama hisse yukarıya gidiyor. Biraz garip değil mi söylediklerin diyebilirsiniz. Ben şu manada söylüyorum. Eğer portföyünüzde bu hisse var ise sıkıntı yok. Devam edebilirsiniz. Ama portföyünde bu hisse olan arkadaşlar biraz daha sık girip bakmalılar hissemizin durumuna, grafiğine daha sık bakmalılar. Bugünlerde bir düzeltme yapma riski taşıyor hissemiz. Diğer yandan da bu hisse portföyünde olmayan kişiler buralardan bu hisseye girdikleri zaman ne yapabilir arkadaşlar? Bir hüsrana uğrayabilirler. Bu arada hissemizin en büyük zirvesine de bir bakmak gerekiyor. 20.36.
Rakamını gördük. 20.36. Şu an biz neredeyiz? 20.52'deyiz. Ve saatlerimiz 17.58. 20.36'yı geçecek gibiyiz arkadaşlar. Geçtiğimiz takdirde artık bir miktar daha yukarıya gidebilir hissemiz. Çünkü eski zirvesini geçmiş olacak. 20.36'nın üstünde bir seans kapanışı yaparsa eski zirvesinin rekorunu da tazelemiş olacak arkadaşlar. Bundan dolayı bir miktar daha yukarıya birkaç gün daha gidebilir. Ama düzeltme yapmasının da tam zamanı gelmiş. Dikkatli de olmak gerekiyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.